Kendini bota benzetebiliyorsan eğer, bu botun içine tam olarak yerleştiğini düşün ve kolların da yukarıda. Geriye düşmemeye özen göster. Eğer geriye doğru düşersen belki suyun içine batabilirsin. Tekrar botuna çıkabilme ihtimalin azalabilir. O sebeple güçlü ve kuvvetli bir şekilde. Hadi bakalım, elini de yerden kes. Üç, iki, bir ve yavaşça bacaklarını yerleştir ve çek dizlerine, sarıl şöyle bir kendine. Kobraya. Hadi bakalım, kobra gibi tıslayalım şimdi biraz. Al burnundan derin bir nefes. Ve nefesi ağzından boşaltırken bir kobra gibi tıslamaya başla. Yeniden ya da sağ ayağı çevirdim. Sağ dizini yavaşça bük. Ve arka bacaktan al bütün o savaşçının kuvvetini, o savaşçının gücünü al. Kollarını aç her iki yana ve bakmaya başla istediğin parmak ucuna.
Ayşegül diğer kolunu da Ayşegül diğer kolunu da aç.
Bedenindeki bu gücü, bu kuvveti hisset. Hadi bakalım hep birlikte. Bir.
İki kolunu da iki.
Siz de sayabilirsiniz.
İkisini de aç.
İki. Üç. Ve yavaşça yüksel, kolu indir, ayaklarını birbirine paralel hale getir. Ve sol taraf için ayağını çevir, elinin gittiği upuzun o noktaya. Nefesini al burnundan, nefesi verirken dizi bük. Bütün o savaşçının gücünü uzun olan bacağından al. Gövdeni aşağıya doğru düşürme. Olabildiğince sıkı, gözlerini keskinleştir ve bak bakalım el parmaklarına doğru. Bedenindeki o gücü, o kuvveti hisset. Hadi hep birlikte sayıyoruz. Bir, iki, üç ve nefesle birlikte yüksel tekrar, kollarını bırak ve bacaklarını kapat. Ben ormanın içindeki yürüyüşüme devam ederken kafamı gökyüzüne doğru çeviriyorum. Birbirine bir. Karnın içeride, bacaklar kuvvetli. Şimdi bir rüzgar geliyor ve bu palmiye ağacı yavaşça sola doğru yatıyor. Eğil, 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 eğil. Tüm bedenindeki bu açılmayı hisset. Ve nefesi verirken şimdi soldan geliyor. Ve yavaşça sağ tarafa doğru. Kollarını birbirinden ayırmadan parmakların hala bir arada.
Ayşegül diğer tarafa. Ha. Ayşegül. Ha.
Hadi son sefer için. Geldim merkeze. Sesim duyuluyor mu şey?
Duyuluyor.
Geldim merkeze, yukarıdayım ve aldım nefesi tekrar Eğil bakalım sol tarafa, rüzgar esmeye başladı buradan. Dayanmaya çalışıyorum. Yere de düşmüyorum aynı zamanda. Ve sol seans tekrardan diğer tarafa doğru yerleş. Bedenindeki, efendim aşkım? Güzel güzel kollarını bırakma. Evet. Nefesle birlikte çok yavaşça geldin yukarı. Kollarını bırakabilirsin ve rahatlayabilirsin. İleride bir ağacın arkasında ben bir savaşçı görüyorum. Belki daha önce hiç görmemiş olabilirsiniz. Ben size birazcık anlatayım. Bu savaşçılar ormanın içinde nasıl yaşıyorlar?
Dilan bunu mikrofonla anlat.
Duymuyor mu?
Ha evet. Yani şey ilk du- şey
Evet. Şimdi savaşçı pozundan bahsediyordum en son. Bence bu anne babaları da birazcık zorlayacak. Ayaklarımı yanlara doğru böyle omuz genişliğinden birazcık fazla açıyorum. Açılabildiği kadar açılsın yanlara doğru. Ve çok yavaşça sağ ayağımı eşele, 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 eşele. Çok yavaşça yukarı tekrardan dağ duruşuna gelebilirsin. Vallahi kendin duruyorsun, ben tutmuyorum seni. Aferin sana. Aferin sana. Üç, iki, bir. Hadi indir ayaklarını. Nefes. Duru'ya yaklaşalım şimdi. Sen Duru'yu Duru'nun ayaklarını tutabilir misin? Duru gözlüğünü çıkarman lazım.
Bana bana. Iris, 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 bana bana bana.
Ellerini de geriye al. Ellerini buraya koy. Ellerini buraya koy. Evet. Sevgi biraz koy. Tamam mı? Kolu kapanıyor. Yavaşça ayaklarını ver bize. Ver ayaklarını bize, ver ayaklarını bize. Aferin. Duruyorsun bak. Üç, iki, bir. Hadi indir bakalım. Aferin sana. Sevdin mi? Hadi diğerlerini göster. Diğerlerini de göster.
Savaşçı duruşunu göster.